Söver yani.
5 saat çağrı için biraz iddialı. Bu ne?
Bu da parola oluşturma. İşte bu sene burada parola oluşturacağız.
Bak bilinçaltını çıkarma sakın burada ortaya.
Bir parola oluştur abi. Koşulları biraz farklı ama. <laughs>
<laughs>
Kaç edecek?
25 olacak toplama.
Nasıl yani yılın bir ayını içermeli ya?
Ocak.
Direkt yazacak mıyım yani öyle?
Evet, direkt yazacaksın.
Ne öyle şifre mi olur abi?
Bura böyle oluşturtuyor abi şifreni.
Öv.
X.
Aha, Ahmet İpek sucukları.
Lan!
Aha!
Yiyin.
Aa Pronet ananı sikeyim.
Oha. Pronet ne alaka lan?
Ne oluyor lan?
Boşluklu şifre ne abi?
Boşluk oluştu Burak dedi.
Ya işte bir sayı yazıp Pronet'in sağına da bir Roma rakamı yaz. Ayrı ayrı yaz yani. Ayrı yerlerde olsun.
Oğlum 35 sayısıyla çarpılabilmeli ne demek ya? Bölünebilme dese amına koyayım anlayacağım.
Yani işte 7 kere 5 gibi düşün.
Yalnız
Roma rakamıyla yazacaksın ama.
Ha, çarpımlarına.
Roman rakamı demiş.
Heh.
Bak sikeceğim artık bunu. Kim yaptı ya bunu?
Oluştur abi şifreni. Kullanacağız. Aa, Wordle'ı çözmemiz lazım. Çözsene abi.
Hiç hoş bir noktaya gitmiyor gibi ya <laughs> program. Buradan sanki hep sizin gösterdiğiniz yolda ilerlediğim zaman bana patlıyor gibi bir hissiyat var bende. İnşallah bu Wordle'dan bir sik kilok bir şey çıkmaz inşallah.
Abi yok, bu bir oyun oyun.
Bakalım, ben de bilmiyorum. Şimdi göreceğiz.
Trak.
Türkçe la bu. Kalem.
Kalemle başlayalım, evet.
Kelam. İki kelam edeyim sana bir.
Ya K orada değil be kardeşim ya.
A ikinci.
A orada.
K orada değil. Kasık.
K başta değil oğlum.
K başta değil.
K orada değil diyorsun İbo, sen de <laughs> onu söylüyorsun.
Tarak.
Kamış.
K başta değil.
Sonda en azından.
Hmm.
Yarrak.
Yapma.
O değildir herhalde ya. Öyle bir şey değildir.
Yatak.
A yatak.
Yatağa.
Olmaz ama sondan ikinci harfi A değil.
Trans.
Yatık. Yatık.
Aha helal. Şifre oyununa yazalım bari. Şifre oluşturalım.
<laughs> Koltuk yattık.
İki harfli. F E. Cunela. Yapmayın o şakayı chatte.
Ana. <laughs> Ya bir sembol içermeli diyor. Anlayamadım.
N E. Mesela neon.
Yok olmuyor.
Baş harfi büyük.
B'ye de yazdık oğlum. Şifren uyduğumuz ayın şu anki evresini bir emoji olarak içermeli.
Ay emojisi atsanıza çete.
Oğlum sizin kafanız mı güzel? Ne yapıyorsunuz ya?
Abi oyunu oyna bu oyun. Güzel oyun.
Al attılar attılar. Şu bana benzeyen ayı atmayın.
<laughs> Ah lan İbo.
<laughs>
Bu ne abi?
Oha.
Ee,
O olmaz. Şu İbo'ya benzeyeni alacaksın.
Dur ben atayım.
Hayır ya.
Attım.
Hangisi?
Benim attığım. Heh.
Aa, nere lan bura?
Hayda bulmamız lazım. Nere bura? Türkiye'ye benziyor.
Sokak adı yazıyor yerde.
La sokak adı yazıyor.
<laughs>
Ne diyor?
Yozgat mı diyor?
Yozgat mı diyor harbiden?
Ayamcuk mu?
Anam.
Hayda.
Aha.
Çakıştı. Tamam yaz abi milenyum yılını, diğer sayıları değiştireceğiz o zaman.
Aha. Kaspersky. Çağrı Kaspersky.
Ben beyazlar mıyım? Kimim ben?
Yapma abi. Hepimiz aynıyız.
<laughs>
<laughs>
Siktir git çık dışarı.
Ceza paspasla Mami.
Beyazlar neden ilk başlıyor?
Yağmur çok güldün ama.
Hayır, sondaki sırtışına güldüm Mami'nin.
Yani şakaya gülmedin yani.
Mert.
Oğlum hani oynayamıyorum ki ben bunu.
Yazacaksın. En iyi hamleyi yazacağım mesela.
Efendim Kara.
Piyon C5'e gibi.
Ha anladım. Anladım.
Piyon. C4'e.
Bir dakika.
Çoban matı var şu an burada.
Yok lan, çoban matı iki hamlede mat değil mi? Ya da tek hamlede miydi?
Simitçi matı var.
Dostum bak şöyle bir şey yaparsın.
Simitçi matı.
Kaleyi buraya getirirsin. Bununla bu yer. Bununla bunu yersin.
Evet.
Şahmat olur.
Mantıklı.
Bu olur yani. Oluru budur bunun.
O zaman kale
Hayır, kale değil, vezir.
H6.
Vezir de gider oraya.
Yok, kale de olur, doğru.
Ama veziri vermezsin. Çünkü buraya gelirse kaleyle yiyemezsin. Önce kaleyi yedirirsin sonra vezirle gidersin ki. Bunu nasıl yazıyorsun? K
K X H6 diyorlar.
K X E 6.
Sil H6'yı sil.
Yok yok. Bunu da kabul etmedi.
Bu doğru değil bu hamle.
X'siz mi yazacağız ya da? X'i bir sil.
Yasaklı kelime diyor.
Yasaklı hamle.
He, K atı temsil ediyormuş abi. İngilizce herhalde.
Aha oldu.
Bu benim tavuğum Maho. Henüz yumurtadan çıkmadı. Lütfen onu şifrenin içinde güvenli bir yere ekle.
<laughs> Ekle ama Maho'yu ekle.
Ananı sikeyim.
Aa!
Ananı sikeyim, Maho öldü. Kim öldürdü?
Ne yaptın Maho'yu?
Sildi. Maho'yu sildi, öldü.
CTRL Z oradan alıp başka bir yere koyacaktım ya.
Ya.
Ya yapma ya.
Ya abi ya.
Ya salak mısın? Kim uğraştı bununla?
Ya niye öldürüyorsun Maho'yu ya?
Ya oğlum. Bu ne ya bu? Bu ne ya bu hocam ya bu?
Maho öldü.
Tam da sonuna geldik ya.
Tamam, devam etmiyoruz mu oyuna?
CTRL Z yap. Devam ediyor.
Evet, baştan baştan yapalım.
Abi bitirelim oyunu ne olur.
Ne olacak şimdi?
Baştan. Neyse cevapları biliyoruz.
Orayı kopyalayamıyor mu? Direkt yapıştırırız.
Aynen orayı kopyalasak var ya çok güzel olacak.
Aa, dur dur ben şimdi yazayım onu tekrar kopyalatayım sana.
Yok abi.
Aha.
Aha yazılımcı skill'lerini açtı.
Aha.
Yazılımcı bu adam ya.
Abi sol üstteki küçük oka bas.
Şifreni kopyaladım bu arada attım sana özelden. Yap, yazdım.
Aha buldu lan.
Coder ya bu adam.
Arda bir kalk Noir'a bak. Noir'a bak.
Tamam buldum.
By Hackett.
Aynen öyle. Hatchcut.
Küçüldü lan.
Ee,
Mami'nin attığını mı yazsan?
Aynı oğlum.
Belki büyürür.
Aynı da bu niye küçük yazı? Ne yazıyor?
Aa başka bir yer geldi lan bu sefer aynı yer değil.
Havaalanı mı ne?
Havaalanı.
Sinop yazsana ya Sinop.
Bura mahalle adı, sokak adı.
Yozgat'ı sileceğim bak o Yozgat var ya.
Şehir diyor abi, şehir.
Yok şifre var ya o Yozgat'ı sileceğin şifredeki.
Yozgat yazıyor ayın yanında bak onu galiba sileceğim. Biz çok küçük görüyoruz.
Bunu not defterine yapıştırıp tekrar kopyalasana.
Veya yeni sekmeye yapıştır abi bunu tamamen. Bir daha buraya yapıştır.
Çok yerinde bir şey oldu gerçekten.
Güzel devam.
Nasıl bileceğiz buraya? Fethiye.
Fethiye. Olmuyor.
Ulan Fethiye şehir değil ki.
Muğla yazdık amına koyayım.
Muğla'da yazdı.
Yumuşak G'siz de yazdım.
Bir Adana denesen abi.
Niye Mami Adana nereden?
İçeriden bir bilgi.
Aynen Çağrı şey yazsana şu aydan sonra yazsana oradan sildik ya. Aydan sonra yere mi yazacağız acaba şehri?
Kardeşim şunu bir daha atsanıza bana.
<laughs>
Amına koyacağım şimdi bak.
Twitch'e attım. Twitch'e attım.
Yıkacağım, kıracağım, sikeceğim bilgisayarı şimdi bak.
Sakin.
Yanlışını kopyaladın abi yine.
Kim ya?
Yanlış, o değil, o değil.
Benimkini kopyala.
Sen benimkini kopyala önce.
<laughs>
Oğlum neyin peşindesin? İnşallah güzel bir şey çıkar. Çıktı çıktı dostum.
Abi bu bir oyun oyun. Oyun gibi düşün bunu.
Ya sus ya, oyununu sikeyim, böyle oyun mu? Gidelim bilgisayar oyunu oynayalım ya. Yozgat'ı siliyoruz abi. Fevzi Çakmak Mahallesi mi diyor, ne diyor?
Aha Ceyhan, Adana.
Adana, Adana Ceyhan.
Tamam.
Farklı bu.
Hamle sırası
Ha, önceki yazdığımız hamleleri silelim.
beyazda. Ne demişiz? R X H6 plus demişiz. Bunu sil abi. Tamam. Kural 5'i
Ha, bir şey daha gitti. Ha, şifrendeki rakamların toplamı 25 olmalı da gitti.
Oradan oraya gitmez.
artı şurayı 9 yap. R X H6 plus'ı sil şimdi. Okey. E2 yasaklı hamle diyor.
F, F, E 2 mi diyor?
FE2 gelmiş ya, o 2000'i başka yere taşıyalım. Veya FE'yi.
Tamam.
Tamam.
Beyazlarda hamle sırası beyazlarda. Şu vezir.
Tek hamle. Aynen.
Şu vezir, şu şey. Tık.
Fil oraya gidecek bak, fil F7'ye.
Tık.
Yok, fil koruyacak onu.
Bir dakika. Hacım bir saniye. Bir saniye. Hacım. Tek hamleyi mi soruyor?
İbu, evet. En iyi hamle ediyor.
Okey. En iyi hamleyi soruyorsa şununla şunu yesek o onu yer. Bununla bunu yersin. Tırt.
Aynen öyle yemliyoruz.
Bununla bunu yerim. Tamam mı?
O da biz yer, sonra biz de onu yeriz şeyle.
Bununla bunu yerim. Buna yediririm. Bununla yerim. Veya bunu aşağı çekerim. Mat ederim. Veya yani kaleyi buraya alırsam da mecbur bununla yiyeceği için laps bununla şahmat edebiliyorum.
Evet.
Nasıl edebiliyorsun? Gittiğin gibi yiyor. Yo, yiyemiyor.
Dostum, kaleyi buraya getirirsem
Evet.
kale bunu yiyecek ya, benim kalemi.
Evet.
Bunu buraya
Tamam.
Mat.
getirdim. Şah dedim.
Mat.
Bir yana kaydı.
GG.
Kaleyi yedim. Mat.
En mantıklı hamle bu. Ya da fille.
Bence piyonu en sona götürüp bir taş alalım.
Tamam.
Şu D4'teki piyonu.
Harbiden en iyi hamleyi söylediği bu.
Bak ya da fille buraya gelirim. Tamam mı? Kaleyle yemek zorunda kalır. Ben de kaleyi buraya çekerim. Absürt bir olay olur. O da kaleye geri çeker. Ben de bunu
Sonra yersin
Evet.
yerim.
bitti.
Ben de bunu yerim. Hepsi olur yani. Ama fille yediğimiz senaryoda düşünelim. Bunu getirdik. Bunu yedi. Buruna geldim. Geri çekti. Sonra bunu da yedim. Yani kaçamıyor ama bir aptal değilse vezirle engeller. Ama biz kaleye götürelim. Kaleye götürsenize.
Kale R yazmıştık herhalde. R, X. Nereye götüreceksen onu yaz.
R, X, E8 plus. Oğlum nasıl yazılıyor bu amına koyayım?
Herhalde hamle yanlış. Direkt yani. Doğru hamle değil.
Tamam.
Aa buymuş.
Tamam. Geldik Mao'ya geldik.
Aha öldüm öldüm.
Aa en sona ekleyecekmişsin abi onu. Bir ipucu geldi. Kalsın orada hep.
Ne diyor? Şifrendeki elementler atom numaralı toplam 200 olmalı.
E benim namı. Nereden bile atom
Hayda.
Harbiden ben atom numaraları nasıl hatırlayayım amına koyayım ya.
numaralarını?
S kükürt.
F kükürt. Kaçtı lan kükürt?
Hemen bak.
Bir bak bakalım. F kükürt değil. F demir 26.
Periyodik tablo.
Demir kaçtı? Bir aç bakayım demir. Periyodik tabloyu.
Karaman sen biliyor musun canım?
Hidrojen 1. Hidrojen 1.
Sana atayım istiyorsan abi tabloyu.
Canım benim bilgim yok ya.
Attım.
Uzmanlık alanım değil biliyor musun bu?
Çağrı habire H eklesene dolana kadar. Habire H ekle.
Kaç?
Bir sürü ekleyeceğiz 200'e kadar.
S. S16 abi.
Dur dur buradan 200'e gideceğiz H ile.
Oğlum gidemeyiz ki.
Ya ama sonraki gelecekler. Geçtin abi.
Nasıl geçtik ya? İş yeşil oldu mu?
Yo.
Küçük de yazdık bir de.
Maho ismine de yanlış.
S16.
Aha.
Tamam.
Aha oldu.
Şifrendeki tüm ünlüler kalın yazılmalı.
Kalın derken
Hepsini seç, bolda bas abi.
Büyük işte. He, anladım.
Nasıl yani?
Aşağıda bold tuşu var ya.
ha, bold diyeceğim bak sol alttan.
Seçip.
Ha. Kardeşim sen rahatsız mısın?
<laughs>
Hasta mısınız siz oğlum? Ne peşindesiniz ya siz? Kim yaptı abi? Bunu niye yaptı ya? Bu neydi abi ya? İstemiyorum bu şifreyi, kullanmayacağım zaten. Bu kadar insanla şifre yazılır mı ya?
Abi böyle bir site var. Türkçe'ye çevirin bu. İngilizcesi çok karışık diye.
Mavi de bolt yapsak ne olur lan Mavi ölür mü?
Mao'ya dokunmayalım.
Maho'ya dokunmayın ya.
Hatta o H'leri Mao'nun öncesine mi yazsak?
Y'yi de amına koyayım.
Aha yanıyor.
Şifre yanıyor. Söndür. Şifreyi, alevleri söndür. Emojileri söndür.
Maho ölmesin çabuk.
Ay.
Oğlum sen salak mısın dostum?
İyi ki en başa koymadık ha Maho'yu.
Oğlum bir şeyler yedi lan şifreden.
Oha, Maho başta olsaydı ölürdü.
S vardı. Başta S ekle, bir kükürtü ekleyelim. SLM yazıyordu.
<laughs> Sen niye gülüyorsun?
Heh.
2, 4, 5.
7 orada 12. 13 ekleyeceğim. 9 4.
1 9 1 4. 1 9 1 4.
9 4.
Şifren yeterince güçlü değil diyor.
Ekleyelim onu, ekleyelim.
Emoji mi?
Heh güçlendi.
Bir daha.
Abi daha.
Balon aşağıdaki cümlelerden birini içermelidir. I'm loved, I'm worthy. Olmuyor.
Ayağımcuk yazacaksın zannettim ya.
Allah Allah.
Küçük iyi olmaz.
Direkt kopyala yapıştır da hani aşağıdan.
Burası geçmiyor.
Başındakini de mi koymak gerekiyor noktayı? Anlamadım. Yo, alamıyor.
Hayır canım.
Alt tuşuna basıp 7'ye bas abi, olur. O küçük nokta.
Ha?
Alt tuşu ile 7.
Yok oğlum nokta yoktur
Anloktaki.
O değil, o değil ama bence.
ya.
Ya o skillini gösterecek ya, o yüzden öyle yaptı.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs>
Bolt yazıyor ama otomatik.
Hayır, alakası yok belki.
Onu nasıl şey yapacağız?
Nasıl bold yazıyor? Ha, aa kalın yazıyor.
Mahoy Bolt yapsan abi.
Elleme Maho'yu lan.
Evet. Patladık.
Başkasını deneyelim. Belki de load değildir doğru kelime. Word'ü deneyelim.
Türkçesini yazalım. Ben aşk.
Abi burayı Türkçe'ye çevirmeyi unutmuş. Sana 3 seçenek yazıyorum Discord'dan. Bunlardan birini seç yaz.
Söyle.
Milf severim, koltuk severim. Yeter artık seni sikerim. <laughs> Üçünden birini yazacaksın.
<laughs>
Yeter artık seni sikerim yazmak istiyorum.
Yes.
Yaz.
Hepsini ha. Oh be. Aha.
Dakikada 3 yılan ekleyecekmişsin.
Sonra ama.
Onu bilmiyorum. Bir ekle bakayım. Dakikada. İki tane daha ekle.
Şifren tam olarak 5 minute 17 second uzunluğunda YouTube video linki içermeli.
Ne var ki lan öyle video?
Ananı nereden bulacağım? Dur ben bulayım.
Bakıyorum.
Bak bunun altından başka bir şey çıkacak ya. Bak Mami yeter amına koyayım ya. Sonunu gösterin abi.
Çıkmıyor abi. Çıkmıyor abi, sonu yok.
Göster sonunu, kurtulalım kanka.
Oyun bu ya.
Bırak ya peşimizi ya, yakamızı ya.
Abi yok yok, bir şey yok.
Ya ne illallah Allah kahretsin ya.
Sen beklentiye girme, vallahi yok. Attım. Linki attım. 5 dakika 17 saniyelik.
Ne videosu attın Mami?
Sayaç.
Ulan sokacağım şimdi tırtılının da.
<laughs>
Mahosunu da <laughs> sikeceğim şimdi.
<laughs>
Allah Allah.
Allah'tan beri yapıyor.
Kaç olmalı? 25 olmalı.
9 eklemişiz. Bir tane 9 sileceğiz.
Şu H'leri biraz silsek mi? Çok oldu atom herhalde.
Mert'in Twitch şifresine benzedi.
Silelim.
Aa!
Aa!
Ananı sikim ya, şu Maho'yu mu sildin?
Ya sikerim mahosunu şimdi ya.
Ne yaptın ya? Sikeceğim ya. Ne istiyorsunuz ya şundan?
Alın götürün ya bunu ya. Bu ne ya?
Niye tırtıl vermedin?
Ya ne istiyorsunuz?
Buna koyacağım tırtılının ya.
Açlıktan öldü hayvan ya.
Tam tırtıl vermedi işte.
Lan unuttum tırtılı vermeyi. Nereden bileyim ben tırtıl vermeyi ya?
Ya nasıl unutursun abi ya? Bir tane sorumluluk verdiler ya sana.
Ya kardeşim zaten hastayım bak.
Bu oyunu da bitiren yoktu Türkiye'de, tüh ya.
Aha.
Kardeşim sen niye o
Ya.
Bugo iş başına.
zaman bana böyle bir oyun attın ya bitiren yoksa madem?
Abi Türkiye'de bu oyunu oynayacak biri de yok o yüzden.
Daha ne kadar devam ediyormuş bu oyun?
Oyunu bilmiyorum ki abi. Orijinali İngilizce. Bizim her zaman oyun oynadığımız bir site var ya, orada yapmışlar.
Maho büyüyene kadar.
Orada yapmışlar, tamam.
Harika Sapanca Gölü manzaralı, dışarıda jacuzzi'si olan muhafazakar bir bungalov önerisiyle geldim. Burası bizim sevdiğimiz tarzda, içerisi böyle geniş, ferah olan bungalovlardan. İlk katında böyle bir çocuk odası, mutfağı, banyosu ve böyle bir oturma alanı bulunuyor. Bu
Ya çok kötü şaka geldi aklıma. Yapmamalıyım ya. Gerçekten yapmamalıyım ya. Çık aklımdan. Çık anal şakası. Çık aklımdan. Çık!